Müge Anlı, Esra Erol.
Ben sabah onuyla kalkıyorum, akşam onuyla yatıyorum.
Müge Hanım'la.
Evet.
Niye? Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Seslenin.
İşte ben Yemek neyim yallah yanıyor aygazın üstünde.
Ne televizyon için? Müge Hanım izliyor sonra yemek.
Aynen. Ondan sonra da Esra başlıyor.
Evet.
Çocuğu almaya gidiyorum okula. Ondan sonra reklamda koparak çocuğu alıp geliyorum.
Evet. Yemek hangi ara oluyor? Yemek olmuyor.
Yemek çok zaman E, yanıyor kız, bazen kız geliyor, idare ediyor.
Yanıyor. Evet, ediyor.
Yani.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Fırsat buldukça biz ikisine de bakıyoruz.
Evet, hangisini daha çok beğeniyorsun?
<laughs> Esra'yı daha çok seyrediyoruz.
Daha çok seviyoruz.
Tamam.
Daha keyifli oluyor.
Yok, ben seyretmiyorum, hanım seyrediyor yani.
Abim izlemiyor mu?
Bu da izliyor.
Genelde erkekler daha çok izliyor.
Yok.
Ben de izliyorum.
İki televizyon var ayrı.
Sen ablam Müge Anlı mı Esra Erol mu?
İkisine de bakayım ben.
Birini, Birine oy versen.
fark etmez. Esra'yı daha çok izleyeyim ben. Evet.
Sağ ol. Müge Anlı mı Esra Erol mu? Gündüz kuşağının iki sevilen isminden.
Müge Anlı.
Neden?
Bilmiyorum.
<laughs> Hayır, en güzel program yapan Müge Anlı. Her şeyi delilleri falan çıkartan Müge Anlı.
Ama Esra Erol daha keyifli.
Esra Erol'un ki daha böyle nasıl diyeyim şiddetli falan aynen.
Evet, diğeri daha ceset.
Daha evet.
Cesetlere merhaba.
<laughs> Müge Anlı daha iyi.
<laughs> Müge Anlı mı Esra Erol mu? Gündüz kuşağının iki sevilen isimden kim tercih eder?
Müge Anlı'yı tercih ediyorum. Daha gerçekçi geliyor bana açıkçası yani. Hani evet, kimi yalan diyor, kimi gerçek diyor ama ben bir tık daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Vallahi ikisini de seviyoruz.
İkisini de seviyoruz, ikisini de seviyoruz.
Seviyoruz.
Ha. Müge olsun Müge.
Müge olsun, Müge olsun. Müge Anlı.
Neden daha Müge?
Seviyoruz onu.
Evet, kayıpları buluyor.
Eyvallah buluyor. Çok.
Siz kayıp değilsiniz değil mi?
Yok, çok şükür değil. Yok yok, biz kayıp değiliz çok şükür.
Müge Anlı mı Esra Erol mu abla?
Müge Anlı tabii ki.
Neden abla?
Çok seviyorum.
Yüzünde güldü.
Evet. Sarı papatya.
Müge Anlı mı Esra Erol mu diyor?
İkisi de ama Müge bence.
Müge bir adım daha var.
Evet.
Neden Müge?
Bilmiyorum, o daha şey geliyor. Yani gerçekçi geliyor. Esra'dan daha fazla gerçekçi bence.
Müge Anlı, Esra Erol.
Müge Anlı. Her şeyi doğru çıkar diyor ondan.
Esra Hanım çıkarmıyor mu?
Yo, o da çıkar diyor ama Müge Hanım daha üstün.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı. Yani konuları daha çok bizden. Daha çok hani ceset arama vesaire. Esra Erol biraz daha aile içi pro- problemlere yer verdiği için.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı.
Gündüz kuşağının iki sevilen isminden Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı tabii ki de. Neden? Bütün olaylardan haberdar da ondan.
Esra
Yani gerçekleri meydana çıkar. Ya tabii ki ama ben öyle değil ki. Ben işte Müge Anlı daha böyle şey. Anlamlı şeyleri paylaşıyor yani.
Siz abla? Siz abla?
Müge Anlı daha çabuk olayları çözüp çıkartıyor herhalde.
Hemen buluyor diyorsun.
Aynen.
Müge Anlı Esra Erol.
Müge Anlı. Efendim?
Ne?
Sağ olun. Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı.
Nedeni var mı?
Yok bilmiyorum, açıp öyle izliyorum.
Onu daha çok seviyoruz yani.
He.
Teşekkür ederim. Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı. Daha eee, ciddiyeti daha önemli olan konularla ilgileniyor da onun için.
Sağ olun.